Kur'an'ı arkamıza atmak değil, daima onun tilavetiyle, ki bugün işlemiş olduğumuz hükmü tilavet, yani onunla amel etmek, onu tedebbür etmek. Sahabenin dediği gibi, Osman bin Affan radıyallahu anh'ın dediği gibi biz hepsini birden öğrenirdik. On ayeti öğrendiğimiz zaman hem onu öğrenirdik, hem onun ilmini öğrenirdik, hem de onunla amel etmeyi, hepsini birden öğrenirdik. On ayeti öğrenip bununla amel etmeden öbür ayetlere geçmezdik. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. Bu insanlarla ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahirette ne diyecek? Ya Rabbi, bu kavmim var ya, Kur'an'ı terk ettiler. Düşünün, huzur mahşerde herkesin yanında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında, bütün salih insanlar, peygamberler yanında Allah azze ve celle'nin önünde rezil olmak var. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni şikayet edecek Allah-u Teala. Bundan daha kötü bir rezil olma olabilir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhi ve sellem şikayet, seni şikayet edecek.
Rasulullah sallallahu aleyhi
وقال الرسول يا رب يا رب وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا.
Bakın Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti okur. وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِ. Onlar Allah'ı hakkıyla takdir edemediler. وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Yeryüzünün tümü Allah Azze ve Celle'nin kabzasındadır. وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ. Gökler Allah'ın sağ eliyle dürülmüştür. Subhanahu ve Teala amma yüşrikûn. Müşriklerin vasıflandırmış olduğu özelliklerden Allah Azze ve Celle ne kadar yüce ve ne kadar münezzehtir. Bu ayet-i kerime okuyunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakeza biyedi ve yuharrika ve yukbil ve yudbir. Bunu anlatırken elleriyle hareket ediyor, ileri gidiyor, geri geliyor. Ve ondan sonra aleyhissalatü vesselam şöyle diyor. Yumeccidur Rabbu nefse. Allah Azze ve Celle kendisini övüyor ve diyor ki enel cebbar, enel mutekebbir, enel melik, enel aziz, enel kerim.
Benim cebbar olan, benim mütekebbir olan, benim melik, benim aziz, benim kerim, kerim olan benim. Bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları böyle söyleyince Allah azze ve celle cebbar benim, melik benim, mütekebbir benim, aziz olan, kerim olan benim deyince faracafe bi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem minber. Aleyhissalatu vesselamın hutbe vermiş olduğu minber titredi. Hatta dedi ki lehirranne bihi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi neredeyse düşürecek zannettik. O derecede minber titredi. Düşünebiliyor musunuz? Cansız varlıklar bile Allah azze ve celle'nin sözünü duyduğu zaman tir tir titriyor. Bizim kalplerimiz o cansız varlıklardan daha mı ölü? Bunların muhakkak ki kontrol edilmesi lazım. Muhasebe ayı Ramazan ayıdır. Ramazan ayında kalpler yumuşamazsa kardeşler başka hiçbir zaman yumuşamaz. Kur'an ayında en hayırlı bir ayda yumuşamazsa, bu Kur'an'dan alacağı hazzı payı almazsa başka hiçbir zaman o Kur'an'dan payı insan alamaz. Bak kardeşler, Salim Mevla Ebi Huzeyfe Yemame günü Riddet Harbi'nde hep öne atılıyordu. Ona dediler sen hafızsın, hamilül Kur'ansın, niye hep öne atılıyorsun? Sen bize lazımsın dendiğinde o ne dedi? Bi'se hamilül Kur'ani ene. Ben eğer önde olmazsam ne kadar kötü bir Kur'an hamiliyim ben. Kur'an hafızı ne kadar kötü bir insanım ben. Ben hafızsam ben öne atılan insanlardan olmam lazım. Ben imtiyaz sahibi olmam gerekir diye sahabenin kaygısı bu idi. Bu derecede sahabe kendisinin hafızlığının önemini bilmiş, Kur'an hamili olmanın imtiyazının farkında olduğundan her zaman ben önde olmam gerekir derdi. Onun için biz müminler daima Kur'an'la haşır neşir olmamız gerekir. Çünkü bizim elimizdeki kaynağımız Kur'an ve Resulünün sünnetidir. Biz insanları buna davet edip kendimiz bununla haşır neşir olmazsak Kur'an bizim lehimize mi hüccettir yoksa aleyhimize mi? Aleyhimize hüccet olur. Allah muhafaza. Kur'an-ı Kerim aleyhimize hüccet olmaması için ona karşı görevimizi, şükrümüzü yerine getirmemiz gerekir. Kur'an'ı arkamıza atmak değil, daima onun tilavetiyle ki bugün işlemiş olduğumuz hükmü tilavet, yani onunla amel etmek, onu tedebbür etmek. Sahabenin dediği gibi, Osman bin Affan radıyallahu anh'ın dediği gibi biz hepsini birden öğrenirdik. on ayeti öğrendiğimiz zaman hem onu öğrenirdik, hem onun ilmini öğrenirdik, hem de onunla amel etmeyi hepsini birden öğrenirdik. on ayeti öğrenip bununla amel etmeden öbür ayetlere geçmezdik. Ahirette nedamet duyacak insanların özelliğini Kur'an'dan dinleyelim. Rabbimiz şöyle buyurur. وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِ اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَب۪يلًا. O gün zalim olan insan parmağını ısıracak.
Keşke ben Resul'le beraber bir yol edinseydim. Peygamberi kendime yoldaş edinseydim. Ya veyleta leyteni lem ettehid fulanen halila. Keşke ben falancayı dost bilmeseydim. Kardeşler, kiminle dost olduğunuza iyi bakın. Söyle bana dostunu, söyleyeyim sana kim olduğunu. Aleyhissalatü vesselam hadis-i şerifte de ne buyurur? El maru ala dini halilihi. Kişi arkadaşının dini üzeridir. فَلْيَنْظُرْ أَحَدُكُمْ مَنْ يُخَالِلْ. Onun için kim kiminle arkadaşlık yaptığına iyi baksın buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ahirette nedamet duyacak, pişmanlık duyacak insanlardan bir zümredenidir. Falanca insanla arkadaşlık yaptım diye pişmanlık duyacak insanlardan bahseder Allah Teala. لَقَدْ أَضَلِّنِي عَنِ الذِّكْرِ بَعْدَ اِذْ جَاءَنِي. Kur'an bana geldikten sonra o beni haktan saptırmıştır. Kur'an'dan beni o uzak tutmuştur. Zikirden kasıt kimdir? Zikirden kasıt nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an bana geldikten sonra o beni saptırdı. وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Şeytan gerçekten insanı yüzüstü bırakırmış, rezil rüsvay edermiş. وَقَالَ الرَّسُولُ يَا رَبِّ اِنَّ قَوْمِ اتَّخَذُوا هَذَا الْقُرْآنَ مَهْجُورًا. Bu insanlarla ilgili Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahirette ne diyecek? Ya Rabbi, bu kavmim var ya, Kur'an'ı terk ettiler. İnne kavmi ittehazû hâzel Kur'âne mehcûrâ. Bu Kur'an'ı okumayı, bu Kur'an'la amel etmeyi, bu Kur'an'ı öğrenmeyi, bu Kur'an'ı insanlara anlatmayı, tebliğ etmeyi hepsini terk ettiler. Tefekkür etmeyi, bundan etkilenmeyi, bunlardan dolayı kalplerinin ürpermesi, bunların hepsini terk ettiler. Diye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunları, bu insanları şikayet edecektir ahirette. Allah-u Teala şikayet edecektir. Düşünün, huzur mahşerde herkesin yanında, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında, bütün salih insanlar, peygamberler yanında Allah azze ve celle'nin önünde rezil olmak var. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni şikayet edecek Allah-u Teala. Bundan daha kötü bir rezil olma olabilir mi? Bundan daha kötü bir pişmanlık olabilir mi? Öyle bir pişmanlık, öyle bir rezillik ki tamam toparlayacağım deme fırsatın bile olmayacağı bir rezil.